Aa, aa, ya, ya, ya. Bir daha sofra hazırlarken antrenman yapmamayı öneriyorum.
Kabul.
Evet.
Mantıklı.
Ay. Böyle mi?
Evet ama daha canlı. Sanki bütün enerjini sesinde boşaltıyormuşsun gibi.
Hı, hı, tamam.
Hadi Asiye.
Ay.
Ee, yalnız hayt olacaktı. O cart nereden çıktı?
<laughs> Yalnız enerji değil, dikişler de boşaldı herhalde. <laughs> Yırtınmak dedikleri bu olsa gerek. <laughs>
Çok güzel Asiye. Devam, devam.
Şimdi saldırganlara karşı ne yapılacağını göster ona Cansu.
Hı, hı.
Hı. Şimdi bak Asiye. Bir saldırgan üstüne geldiğinde iki basit hareketle onu etkisiz hale getirmen mümkün.
E tabii mümkün.
Nasıl yani? Sen bu iki basit hareketin ne olduğunu biliyor musun?
Bilmeyeyim ama çıkarabilirim. Bir, parmaklarını adamın gözüne sokarsın. İki, bacaklarının arasında bir tepik, tamam. Hı.
Ya biz bir haftadır boşuna mı yerlerde süründük dersiniz?
O kadar basit olsaydı Japonların ataları da öyle yapardı.
Ya Japonların ataları Asiye kadar zeki değildilerse?
Şimdi bak. Adam senin üstüne doğru geliyor diyelim. Dinliyor musun?
Heh, dinliyorum. Adam üstüme geliyor.
Şimdi önce bir selam verip sonra şöyle tık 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 bir sersemletip, tamam mı? Sonra şöyle bir kolundan tutup ya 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 ya, tamam mı? Sonra da sonra da bir uçan tekme, sonra da bir dönerekten bir hiya, sonra Heh. Anladın mı?
Ha, anladım. Dönerekten hiya.
Hiçbir şey anlamadım be. Ben burada senin için tekniğimi konuşturuyorum. Sen tek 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 umrunda değil.
Kızma asabiyetli horozum. Vallahi anladım.
Madem anladın, göster bakalım öyleyse. Dikkat et. En vahşi dragon halimle üstüne geliyorum şimdi.
Oldu mu? Ana! Vahit'im cevap versene. Ne oldu? Burnun burnun mu kırıldı Allah korusun. Vahit niye öyle şaşı şaşı bakıyorsun? Yapma. Bak vallahi gözlerin öyle kalır sonra. Bak bakayım. Bak. Baksana. Baksana. Hadi.
Tamam. Olmaz Asiye. Saldırganın gözünü parmaklamakla bu işin olmayacağına karar verdik.
Niye?
Çünkü adam gözlük takmış olabilir.
Gözlüğün altından parmaklarım.
Kabul edilmedi.
Niye?
Adam şnorkel takmış olabilir. Sen en iyisi bizim öğrettiğimiz gibi yap.
İyi hadi yapalım. Göster bakalım.
Heh.
Asiye, sen saldırgansın, Cansu kurban.
Tamam.
Ee, neden kurban ben oluyorum?
Tipin müsait, saçların kıvırcık.
Üstelik koyun gibi bakabiliyorsun.
Ay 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 ay. Uyma sen onlara. Hadi de bakayım.
Gel Asiye.
Hı.
Şimdi ben yolda yürüyorum diyelim.
Hı hı.
Sen arkadan bana saldırıp çantamı alacaksın.
Tamam.
Ee, başta biraz canını yakacağım ama artık kusura bak.
<laughs>
Gidiyorum. Saldır Asiye. Ö Asiye ne yapıyorsun? Asiye saçımı bırak, öyle olmaz. A
Niye? Ben olsam böyle saldırırım.
A İyi dur. Ay!
Ay.
Tam ortasından iki parça.
Ay. <laughs> Aferin benim azametli horozum. Ay samurum.
Ona samuray denir Zeliha. Hadi acele edin. Daha alışveriş yapacağız.
Ya. Gel buraya, kaçma. Bugün yine formdayız emmoğlu.
He, Sabit olsaydı bizimle gurur duyardı.
<laughs> Artık şehir eşkıyalarına geçit yok.
Deme be, bari üst geçit yapsalar.
Bir ayda. Vay demme yetişelim.
Ben yalnız bir kovboyum.
Yanlış şarkı emmoğlu.
Gel bili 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 bili.